Elinin körü oldu. Oğlum ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Sen kestiğin için duymadı.
Duymasın zaten, duymasın. Oğlum topluluk içindeyiz. Devam.
Giriyorum.
Gir.
Ha. Projeye göre davranmalı. Uygun programı kullanmalı. O daha iyi tutar hasabı, daha verimli olur yapı, olur yapı, olur yapı, olur yapı, hey.
Evet, güzel.
Çözümler birbirinden farklı. Sen seç sana uygun olanı. Seçmez isen sazın sapı.
Ulan öküz, camış, dana ee, gibi şeyler hayvanlar için hani bir proje üretirseniz diyorum. Ulan oğlum görmüyor musun?
Ha.
Terbiyesiz herif.
E, tabii onlar için de proje yapmalı. Sonuç olarak onlar da canlı.
Evet, bak senin için çiftlik yapacak adamlar neredeyse.
Sen bana kötü bir şey mi dedin?
Yok canım, nereden çıkarttın?
Ya sen bana niye kızıyorsun? Ben doğru projeyi kullanmayanlara, doğru yazılımı kullanmayanlara söylüyorum.
Söyleme, söyleme. Hiç kimseye söyleme kardeşim.
Ey tamam, söylemem.
İnşallah göreceğiz bakalım. Evet.
Ha. Teknolojik çözüm kullanmalı. Yoksa yarı yolda kalır yapı. Yatırımcı ya da faydalı ama asıl sana yararı, sana yararı, sana yararı, sana yararı, hey.
Evet. Buyurun.
Şart koşmasa da yatırımcı. Kendin için al can yazılımı. Almaz ise anlayan anladı, anlayan anladı, anlayan anladı, anlayan anladı, anlayan anladı, anlayan anladı, hey.
Ulan illa diyeceğim değil mi?
Ha.
Ha, ayıp be, ayıp.
Ya kim demiş ayıp diye kardeşim? Ben halk adamıyım. Halka mal olmuş bir sanatçıyım.
Ulan zaten olsan olsan ancak mal olursun sen.
Ya niye öyle söylüyorsun? Bu işin müşteri profili halk adamları değil mi?
Ha. Ne dedin sen, ne dedin?
Değil mi dedim?
Ondan önce.
Mü- Halk adamları dedim.
Daha da önce.
Müşteri profili dedim.
Müşteri profili.
Ha.
Lan müşteri profili ne demek sen biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
E bilmediğin lafı nasıl ediyorsun oğlum?
Bilmem, Allah söyletti herhalde.
Ben de o kadar da mal değilmiş diyecektim, mal çıktı.
Haydi bakalım. Haydi doğru dürüst atış.
Ben dürüst atışıyorum ya.
Lan göreceğiz bakalım. Devam.
Ne diyor? Bulut bilişim çözümleri orada saklanıyor veri. Serverla doldurma her yeri, kirala oradan güzel bir yeri, güzel bir yeri, güzel bir yeri, güzel bir yeri, hey.
Evet.
Bulut bilişim çözümleri. Bakıyorlar ne diyeceğim deyi. Kirala oradan bir yeri, rahat etsin şirketin içi, şirketin içi, rahat etsin şirketin içi, hey.
Ulan Haydar aferin lan.
Ha, ha.
Bak sende bağlantı problemi varmış. Bağlantı yapıldı. Güzel ha güzel.
Ha, yalnız yine de benim merak ettiğim bir şey var.
Ha.
Şimdi bu bilgiler bulutta saklanıyor ya.
Ha.
Ya hava bozarsa da böyle yağmur falan yağarsa ne oluyor? O bilgiler falan hep böyle ıslanıyor mu? Vıcık vıcık mı oluyor?
Evet bağlantı gene gitti.
Hayır, yine ıslak ıslak kullanırız da don yaparsa sıçtık.
Haydari.
Ha.
Bak şimdi sana kafana yavaş yavaş temasla vuracağım ben. Bağlantıyı kuracağız. Bir daha tamam mı? Kıpırdama. Şunun sonucunu güzelce bağlayalım hadi ya. Hep beraber.
Evet. Hadi bakalım.
Beraber mi söylüyorum?
Beraber.
Ha tamam. Grid teknoloji
Gri teknoloji ürünleri kullanmalı her işinin ehli. Dünyada birinciliği hedefliyoruz, tam yol ileri, tam yol ileri, tam yol ileri, tam yol ileri, hey.
Aferin be.
Evet. Mario Motivasyon'a çok teşekkür ediyoruz ve e, bu son skeçleriydi. Gerçekten günümüze renk kattılar. E, şimdi değerli katılımcılar, e, bir on beş dakika kahve aramız var. Ondan sonra son bölümde son sunumla, plaket töreniyle, çekilişle sizlerle birlikte olacağız. Afiyet olsun efendim. Kahve arası.
Evet, Huawei, Grid Te- Teknoloji ve işte finale geldik. Gerçekten büyük buluşma. E, röportajlarda gerçekten çok keyifli yorumlar e, duydum. E, ve bugüne dair gerçekten zannediyorum hani şöyle bir herkesle konuşma şansımız olsa aynı fikirde buluşacağız. E, çok gerçekten sıra dışı bir toplantı oldu. E, Umuyorum, diliyorum sizler de aynı fikirdesinizdir. Çünkü bana gelen yorumlar gerçekten o, o şekilde ve bugünün artık finaline geldik. Finale gelirken de e, her sunum ayrı bir dinamizm ve ayrı bir enerji içeriyordu. Şimdi son sunuma geldik. Son sunum için e, çağıracağım ama çağırmadan önce bir şey hatırlatacağım. Bir şeyi atlayanlar oldu galiba. Çekiliş kısmında numaralar ve formlar demiştim. Önünüzdeki formları e, doldurup ve üzerindeki numarasını e, elinizde olması yeterli. Yani herkeste bir numara olması kafi. Çünkü birazdan e, finalde çekiliş yapacağız. on yedi tane hediyemiz varmış. Bu hediyeler sahiplerini bulacak. E, işin tabii ki biraz heyecan tarafı, şans tarafı da var. O yüzden de herkesin bir numarası mutlaka olsun. Formları doldurun ama formlar masalarda kalabilir. Bir şey vermenize gerek yok. Numaralar da sizde kalabilir. Biz fanustan direkt olarak çekeceğiz. Evet, finale geldik dedik. Çok büyük emek var dedik. Huawei var, Grid Teknoloji var. Onun arkasında destek veren e, çok firmalarımız var ve onlardan bir tanesi de Adeo I T. Adeo I T e, şimdi sunumu yapacak Selçuk Bey. İnşaat ve enerji sektöründe bulut bilişim çözümleri başlığında Selçuk Ekin. Alkışlarınızla davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Nasılız? Maşallah. Günün ilk sunumundan bu noktaya kadar hala bizlerlesiniz. Ben öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hem feedbackleriniz anlamında bize çok büyük e, bilgiler verdiniz, değerler kattınız. Hem de bu son sunuma kadar bizlerle birlikte kaldınız. İlk önce sizlere, sonrasında Huawei ekibine, başlarında Eren Bey olmak üzere ve sevgili Murat Teksöz'e, e, Grid Teknoloji'ye çok çok teşekkür ediyorum. Günün son sunumu olduğu için çok uzatmayacağım. Her slaytta sadece bir dakika kalmayı planlıyorum ve yüz elli iki slaytım var. Ee, o yüzden çok sıkmadan bitireceğim diye düşünebilirsiniz.
İlk önce kısaca Adeo'yu anlatacağım. Adeo kimdir, ne yapar? üç beş slide. Akabinde üç beş slide, cloud denilen hikaye nedir? Herkes bir buluttan bahsediyor, herkes cloud teknolojilerinden bahsediyor. Bizim bakış açımızla, sizin anladığınız anlamda cloud nedir ve bizim şu anda mevcutta içinde bulunduğumuz sektör cloud'u nasıl kullanıyor? Bunların kullanım alanları nedir? Dünyadan bazı örnekler, Türkiye'den bazı örneklerle. Kısaca bunlardan geçeceğiz. Deep dive teknik konu konuşmayacağız. Ama dilerseniz arkadaşlarımızla birlikte sizi ofislerinizde, mekanlarınızda ziyaret edip bunları da anlatmaktan keyif duyarız. İlk olarak şöyle bir Adeo ile başlayayım dilerseniz, sonra devam edelim. Adeo temel, temel olarak aslında sadece ve sadece danışmanlık ve eğitim hizmetleri veren bir firma. Herhangi bir donanım satışı olmayan bir firma. Dolayısıyla bizim yaptığımız iş e, I T infrastructure anlamında kurumun neye ihtiyacı olduğunu anlamak ve buna bir çözüm üretmek. Bu çözüm paralelinde hangi donanım kullanılacak, hangi yazılım kullanılacak buna birlikte karar veriyoruz ve satın almasını siz yapıyorsunuz. O anlamda biz kendimizi gerçekten danışmanlık yapmak denilen şeyi tam kelime anlamıyla kullanmaya çalışan bir ekibiz. Türkiye'de doksan tane danışmanımız var, doksan danışmanla çalışıyoruz. Ee, Ankara, İstanbul ofislerimiz ve Dubai ofislerimizle hem Türkiye'de hem Orta Doğu ve Afrika'da hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, yaklaşık dokuz ülkede proje yapıyoruz ve proje kovalıyoruz. Bu anlamda özellikle yurt dışı projelerinde Grid Teknoloji ile çok ciddi bir çözüm ortaklığımız var ve Grid Teknoloji ile birlikte çok ciddi çözümler, çok ciddi projeler hala devam eden ve bitirdiğimiz projelerimiz var. Bugün de burada olmamızın vesilesiler. Çok teşekkürler tekrar. Kabaca şundan bahsedeyim. İki tane ana hizmet alanımız var. Bunlardan biri eğitim hizmetleri. Birçok üretici firmanın yetkili eğitim merkezi şapkasıyla sizlerin karşınızdayız. Bunların en başında Microsoft geliyor. Microsoft'un yetkili eğitim merkezi olarak sizlere eğitim hizmetlerini sunuyoruz. Bunun dışında eğitim hizmetleri dedim. Ben slaytları hızlı hızlı geçiyorum gerçekten. Hani çok fazla üzerinde durmayalım diye. Sınıflarımız Ankara ve İstanbul olmak üzere e, dağılıyor demiştik. Eğitim dışında danışmanlık hizmetlerimiz var. Danışmanlık portföyümüze baktığınız zaman network'ten başlayan ve sanallaştırmaya, cloud'a kadar giden bir yelpazenin içerisinde. Bu yelpazenin içerisinde serverlar, storage sistemleri, network sistemleri ve bu işin aslında bizler için çok çok önemli olan, belki son dönemde daha fazla önemini kavradığımız I T tarafındaki güvenlik hizmetleri de dahil olmak üzere bu hizmetleri sizlere getirmeye çalışıyoruz. Hızlıca devam ediyorum. Sanallaştırma sistemleri var mı kurumunda sanallaştırma sistemi kullanan arkadaşlarımız?
yüzde on bandında sanallaştırma sistemleri hem Citrix hem VMware hem Microsoft tarafında sanallaştırma sistemleriyle ilgili danışmanlık hizmetlerimiz sizlerle beraber çalıştığımız projelerde karşınızdayız. Devam ediyorum. Backup ve arşivleme çözümleriyle hızlıca geçiyorum. Messaging ve kolaborasyon sistemleri, yine Microsoft tabanlı mesajlaşma ve kolaborasyon sistemleri sizlerle birlikte yaptığımız projeler. Şimdi bu kısımları hızlı geçiyorum ki günün son sunumu artık hani reklamasyonu geçelim, biraz teknoloji konuşalım dedik. Network servislerimiz. Sor, soru yoksa ben böyle geçeceğim. Çünkü şey, tekneye gideceğiz. Değil mi? Ve asıl biraz üzerinde durmak istediğim şey şu. otuz saniye duracağım sadece. I T güvenlik hizmetleri. I T güvenlik hizmetleri hem dünyada hem Türkiye'de tekrar tekrar gözden geçirilen ve tekrar tekrar üstüne basılan hizmetlerden biri. Çünkü herkes şunu anlattı gün içerisinde bütün sunum yapan insanlar datanın ne kadar büyüdüğünü, verinin ne kadar önemli olduğunu, bu verilerin bizim I T sistemlerimizin üzerinde durduğunu zaten biliyoruz ve tekrar tekrar duyuyoruz. Ama bu datanın güvenliğiyle ilgili gerçekten çok ciddi efor sarf etmiyoruz. O data bizim için kasadan bile daha değerli veya kasadaki paramız kadar değerli. Dolayısıyla onun güvenliğiyle ilgili çok ciddi sorgulamak, soru işaretleri taşımak ve bunu arka tarafta analizini yapmak ihtiyacı hissetmeliyiz. Biz bu anlamda I T güvenliği ile ilgili sizlerle de masaya oturup sizlerin ihtiyacınızı çıkarmak konusunda yardımcı olabiliriz. Bunu da tekrar altını çizerek geçmek istedim. Türkiye'de bazı örnek müşterileri yazdık. Yine hızlıca geçeceğim slaytlardan biri. Bir tane daha. Bir tane daha. Ve son olarak biraz cloud'dan bahsedelim. Güzel gidiyorum değil mi? Hızlı gideceğim demiştim ya. Fena değil. Tamam. Cloud kullanan kim var? Kurumda cloud kullanan bir arkadaşımız var. Başka yok. Bir iki kişi şeyi söyleyebilir mi? Cloud denince ne, ne geliyor? Nasıl tanımlayalım bu cloud'u? Herhalde beş yüz tane seminerde beş bin kişiden duyduk. Değil mi? Herkes farklı bir tanım yapıyor. Var mı söyleyecek? Buyurun.
Firmaya ait serverda değil de
Mikrofon geldi.
e, data, datanın, yani firmaya ait datanın e, yine firmaya ait bir serverda değil de e, bir nasıl diyeyim, yurt dışında bir yerde bir anlaştığınız bir firmanın, yine bu I T hizmeti veren bir firmanın bilgi havuzunda tutulması ve güvenliğinin sağlanması, yedeklemesi gibi şeylerin ve anlık raporlamalarda yani e, datanın daha hızlı çekilebilmesi, raporlama anlamında bir hız kazandırdığını biliyorum ama detayını çok fazla bilmiyorum. Yeni bir şey olduğunu biliyorum bir de.
Harika. Harika. Şirket dışında bir data var. Şirket dışında duran bir I T servisi var veya datası var. Okey, yurt dışında olması gibi bir şartımız yok. Şirketin dışında olması ve ortak bir havuzun içinde oluyor olması aslında. O havuzun birden fazla kişi, birden fazla kurum, birden fazla servis tarafından kullanılıyor olması bu işin cloud tanımına uyması için yeterli. Ha, güvenlik derseniz siz ne kadar güvenli hale getirirseniz o kadar güvenli. Yani cloud çok güvenli, benim sistemim az güvenli diye bir şey yok. Siz de sisteme ne kadar yatırım yaparsanız o kadar güvenli, cloud'a da ne kadar yatırım yaparsanız o kadar güvenli. Bu bir. Hani bu, bunu bir kere şey yapmak lazım. Evet, hız anlamında ciddi bir performans artışı var. Data ile ilgili özellikle e, business intelligence raporlarının çekilmesi, oradan gerekli bilgilerin daha hızlı bir şekilde bana ulaşıyor olması. Çünkü arkada inanılmaz bir compute power var, İnanılmaz bir güç var, inanılmaz bir sayı var adetsel anlamda. O sayının tamamını biz kullanabilme şansına sahibiz. Güzel bir tanım, çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir, çok pardon. Şöyle bir cloud ile ilgili temel tanımlardan başlayacağım. Fiziksel sunucu kullanmak zaten bizim şu anda mevcutta yaptığımız iş. Fiziksel sunucularımız üzerinde herhangi bir servisin duruyor olması. Bu C R M olabilir, bu bugün konuşulan Project Management yazılımı olabilir, bu bir E R P olabilir, bu bir finans programı olabilir. Bildiğiniz mail sistemi olabilir, her şey olabilir. Fiziksel sunucular üzerinde taşıdığımız bilgiler. Biz bunu sanallaştırarak aslında ciddi bir avantaj sağlamaya çalışıyoruz. Nasıl bir avantaj sağlamaya çalışıyoruz? O server'ın gücü, gücünü daha fazla kullanmak gibi bir avantaja gidiyoruz. Aslında şu anda kullanılan C P U, şu anda kullanılan memory teknolojisine baktığınız zaman belki bizim üzerinde koşturmaya çalıştığımız tek bir servisi o gücün yüzde beşini, yüzde üçünü kullanıyor. Ama biz o server'a, o sisteme, o donanıma ciddi paralar veriyoruz. Daha fazla kaynak kullanabilmek adına birden fazla servisi, birden fazla işletim sistemini, birden fazla uygulamayı bir server üzerine kurarak fayda sağlamak gibi bir avantajımız, fayda sağlamak gibi bir amacımız var. Bu amaçla biz bir sanallaştırmaya doğru gidiyoruz. Bu sanallaştırmayı kendi sistemimizde, kendi I T organizasyonumuz içerisinde yaparsak ve bunu bir havuz mekanizması içerisinde kurar isek aslında biz kendi iç I T organizasyonumuz içerisinde bir özel bulut kurmaya doğru hareket etmiş sayılıyoruz. Sanallaştırma bu işin birinci adımı. Sanallaştırma bu işin aslında ilk yapılması gereken işleri. Bu bir. Bu içeride cloud'u kullanmanın ilk yolu. Sanallaştırma kullanan da sekiz on arkadaşımız vardı biraz önce gördüğüm gibi. Bunun dışında artık ben kendi iç sistemlerimi kullanmayacağım, dışarıdan kiralama yoluyla bu işi yapacağım dediğimiz dakika birkaç tane farklı seçenek var. Bir tanesi I A S. Infrastructure'ı, altyapıyı servis olarak satın almak, servis olarak kiralamak anlamında kullanılıyor. İkincisi PaaS, platformu servis olarak kiralamak anlamında kullanılıyor. Ve son olarak da şu an herkesin belki daha fazla odaklandığı, daha fazla ilgisini çeken konu da software'i servis olarak kiralama işi. Ben bu software'i sahip olmayacağım, satın almayacağım. Kullanıcı bazlı ya da kurum bazlı internetten herhangi bir yerden kiralayacağım. Bu aslında cloud'un tamamen gitmek istediği yer. Software as a Service bizim şu anda olmak istediğimiz, gitmeye çalıştığımız yer. I T e, industry'si için bunu söylüyorum. Ve bununla ilgili bir örnek de veriyor olacağım sunumun sonunda. Sayın Tekin Güvercin çok güzel bir project management yazılımından bahsetti size, sundu. Biz Tekin Bey ile Efendi ile birlikte bir Ocak'ta cloud üzerinden bu yazılımı Türkiye'de sunmaya başlayacağız. Bunun da haberini vermiş olalım. Ve bu yazılımı Türkiye'de sunduğumuz ilk bir Ocak'tan itibaren bu seminere katılan ilk yirmi kişiye de yüzde yirmi indirimle vermeyi Tekin Bey de e, ben de taahhüt ediyoruz. Bu da altı çizilesi bilgilerden biri olacak. Tekin Bey burada mı? Sözü verdi kaçtı mı yoksa? yüzde yirmi not alalım hani sonra şey olmasın, sıkıntı olmasın. Devam ediyorum. Cloud servisleri, bulut servisleri içerisinde bize ek fayda olarak ne gelecek kısmıyla ilgili bir iki tane cümle sarf edip geçeceğim. Çok fazla kalmayacağım. Siz içeride kullandığınız, Tekin Bey gelmiş. Tekin Bey yüzde yirmi sözü verdik. Kayıtlara geçti, kamera çekiyor.
İlk yirmi kişi ama.
İlk, <laughs> tamam.
İlk yirmi kişi yani.
İlk yirmi kişi.
İlk yirmi firmaya yani.
Tamam, okeydi. İlk yirmi kişi.
Şimdi biz Infrastructure as a Service'la başlıyor dedik cloud yapısı. Infrastructure as a Service'da yaptığımız şey şu. İçeride kullandığımız herhangi bir server'ın cloud'dan kiralanma işi. Bunun tamamı o server'ın üzerindeki işletim sistemiyle birlikte olan her şey aslında hala sizin sorumluluğunuzda. Siz aslında donanımı kiralamış oldunuz. Memory'yi ve C P U kiralamış oldunuz. I A S dediğimiz hikaye buradan başlıyor. Ben oradan bir server kiralıyorum. Başka hiçbir şey değil. Herhangi bir I S P'ye gidip bir kolokasyon hizmeti almakla aynı şey. Bu ne kadar kullanırsam o kadar ödeyeyim mantığından yola çıkarak inşaat sektörü için inanılmaz belki avantajlar sunan şeylerden biri. Uzak lokasyonda çalışan bir dolu farklı şantiyeler, farklı lokasyonlar, farklı şubeler, her biri belki yıllarca orada kalmayacak. altı aylık yerler, dokuz aylık yerler, bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık yerler. O süre zarfında kiralamak istediğim bazı donanım hizmetleri olabilir. Cloud'un bizim sektörümüz için şu an bugün konuştuğumuz ve buluştuğumuz sektör adına en fazla kullanılabilir şeylerinden biri. Üzerine kendi uygulamamı kuracağım yine. Kendi server'ıma ne kuruyorsam üzerine yine kendi servislerimi kuracağım ve bunu kullanmaya başlayacağım. Öbür tarafta sadece server'ı değil de üzerindeki işletim sistemini, üzerindeki servisi de kiralamak istiyorum. Ben oraya data atacağım dediğiniz şeyler de olabilir. Database kiralayacağım, datayı ben atacağım. Bu da olabilir. Bu artık I A S'tan çıktı, PaaS'a doğru geldi demek. Üçüncü hikaye bizim Efendi ile Tekin Bey'le yaptığımız software'i kiralama işi. Siz Tekin Bey'in bize anlattığı, Efendi'nin bize sunduğu o hem risk yönetim uygulaması diye bahsettiğimiz, hem proje yönetim uygulaması diye bahsettiğimiz, hem de doküman yönetim uygulaması diye bahsettiğimiz iSETIA'yı sadece kullanıcı bazlı veya kurum bazlı cloud'dan kiralama şansına sahip olacağız. Ne kendi ortamımıza kuracağız, ne bunun için bir donanım parası vereceğiz. Sadece uygulamayı kiralayacağız. Bunun en iyi örneklerinden biri belki şu anda e, Microsoft Office üç yüz altmış